Bugün sizlerle birlikte Hinokami Chronicles oynayacağız. Yani Kimetsu no Yaiba Hinokami Chronicles. Bir diğer de işte Demon Slayer Hinokami Chronicles. Hadi başlayalım. Bu arada ilk kollarla oynadığım bir video bu.
鬼滅の刃、ヒノカミ血風譚。
En baştan bir hikaye modu var bu oyunun ama biz şimdilik hikaye modunu oynamayacağız. Birkaç Hashira'yla bir gameplay gibi bir şey yapacağız. Versus modda. Çatası maaşı. Takizawa. Kyohei is a fan of Takizawa's Bacon. Tale of Eight Dogs. Takizawa mı? Moruk, benim tek bildiğim Takizawa Tokyo Ghoul'dadır yani. Ben bilmiyorum başkasını. Evet. Maalesef Gyutaro ve Daki D L C'sini almadım. Gyutaro ve Daki D L C'si denmez gerçi ona. The Entertainment District D L C'sini almadım ama Tengen var. Şimdi kimle oynasak? Akaza çok felaket bir şey burada. O yüzden denemek bile istemiyorum. Giyu'nun komboları güzel. Rengoku'nun da güzel. Tengen'in kombolarına yakalandı mı? Aman aman kaçamaz. Hele bir de Musical Scroll açarsa sıkıntı büyük. Haori'siz Rengoku alıyorum. Ve Tengen alıyorum. Veri ağırlaştığımıza göre kanser bir karakter de almamız lazım karşıya. Susamaru'yu açarsak tam kapasite oynamam gerekir. Çok kanser bir karakter çünkü bu. Hep uzaktan saldırıyor. Hasarları da çok yüksek. Ya Habo o kadar sıkıntı değil. Düşünebiliyor musun ya? Rengoku ile Tengen takım Susamaru'ya zorlanıyor. İlginç bir şey. O yüzden Akaza. Akaza'yı alacağız. Entertainment District. Aç bakayım. Six pack değil, eight pack mi var onda? O ne oğlum? <laughs> sekiz tane şey var. Neyse. Biz oraya odaklanmıyoruz efendim. Biz dövmeye odaklanacağız.
Hakai Satsumit, sakin oğlum. Sakin lan. Ben oynamayı unutmuşum biraz. Enko! Adam olacağım böyle. Animede değiliz oğlum. Animede değiliz bak. Seni burada doğrarım. Eyvah. Çok kötü vuruyor ya. Bu arada iblisler boost açarsa can basıyor. Yanlış attık komboyu. Gonokata. Enko. Enko atamadık. Olsun. Enmanshiro. Bak yine yanlış attık komboyu. Enko. İşte böyle combo atacaksın ya. Adam. Ya böyle savaşacaksın. Gonokata. Enko. Geri zekalı. Enko'ya kafa attı. Mal. Kaishi. Savaş şimdi başlıyor. Enmanshiro. Enko. Hiçbir maç vermedim bu arada fark ettiyseniz. Rengoku. Helal olsun be. Kral ya. İşte bu kadar. Aslında dur lan. Ben facecam'in yerini değiştireyim.
我が赤き炎刀に焼き尽くせぬものなし。
Güzel. Şurada Victory yazıyor işte. Buraya alayım ya, güzeldir. İşte gördüğünüz gibi. S. Flawless Victory'de de S S veriyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Change character. Şeyi denemedik daha. Tengen'i denemedik. Sakin. Tengen'in çok daha felaket kombosu var. Mega Kazetsa. Kaçeksa. Kaçiniksa. Çok zor bir Japonca ya, söyleyemiyorum bile. Güneş kullanan Tanjiro alalım karşıya. Zor olsun. Bir de destek olarak Zenitsu'yu verelim ona. Benim ne işim var burada mı dedim. <laughs> Ne dedi? Bilmiyorum ben Japonca. Ruh içen etin mekanına gidelim. Shorts'larda falan görüyorum. Rengoku'yla Tengen'e hep çok iyi ikili falan diyorlar. Bence de iyi olurdu. Bilmiyorum, belki zaten öylelerdir de. Bak sen. Bak sen. Bak sen. Abi ne yaptın sen? Abi sen ne yaptın? Ey Kentoso. Harbiden zorlu bir rakip aldım karşıma, ben ne yaptım ya? Ey Kentoso. Hadi bakayım. Combo budur oğlum. Combo budur. Parachute style. İşte bu kadar. O da atarsa sıkıntı büyük yalnız. Hayvan.
らしいぞ。いつでも変わってやれるぞ。呼吸の精度を上げろ。
Yes, aldık. Hayır. Oh, kaçırdı. Kaçırdı. Osan Möken. Geri zekalı. <laughs> Kafa attı. Aklımda ulti kullanmak yoktu ama iyi denk geldi.
Bize harcayabilir şu an. De bu saatten sonra harcayamaz. Demez olaydım. Sakin oğlum. Sakin lan. Olsun, yine maç vermedik adama.
俺が行く。
<clears throat>
準備はもう終わってる。
Aman. Güneş kullanıyorsun anladık beyefendi de. Karşında da ses aşırası var. Ne yapacaksın?
俺が行く。
Bak sen, sende de mi o var? Merak etme, bende de o kırılmaz saldırı var. Al. Periledi.
準備はもう終わってる。
Periledi. Yenildik galiba. Kasıtlı olarak yenildim bu arada. Onu söyleyeyim. Şu barı doldurmak için. Rengoku'da yaptığım gibi bir şov yapacağım şimdi. İyi izleyin. Eyvah. Let your soul burn değil bu arada o. Oğlum tek skill'de. Set your heart ablaze'dir o. Şimdi başlıyoruz. Hadi be. Gel gel kafa at. Geri zekalı. Perish with style. Festivallerin tanrısıyım diyor. Ve gösterinin tanrısıyım diyor. Sokomade. İşte bu oyun böyle oynanır.
Ne kadar gösterişli olduğumu şimdi anlamışsındır diyor. Ben anlıyorum. Şimdi iblislere geçelim. İblisler dediğimde tek bir iblisi oynayacağız. O da tabii ki de Akaza. Bunun komboları çok felaket. Her karakterden üstün bu.
楽しませてもらおう。ヒノカミ神楽なら勝てるかもしれない。
Baba bana yol göster Hinokami Kagura'yla.
嘘だろ。
Oo.
どうして俺なの？
Sen uyu. Tamam. Kendi mekanında yeneceğim seni şimdi. Çok sakat karakterlere karşı oynuyorum ama ben de bilmiyorum nasıl yeniyorum. Yok artık. Collapse'i dodge'ladı. İblise karşı daha fazla vuruyor bu arada Hinokami Tanjiro. İşki Hakaisatsu. Al. Ben de kombomu çakarım moruk. Collapse'i yine bozdu.
止めどなく湧いてくる。
Hakaisatsu.
楽しいな。お前も楽しいだろう。
Alacağız alacağız. Öyle mi? Öyle mi? Embe. İlk defa Embe yedim. Kurtarırız buradan ya. Aynen kurtardık. Aynen Arda. Hinokami'ye savaşıyorsun arkadaş. Nereye kurtarıyorsun?
破壊さ。もう一度。なるほど、いい腕だ。
Komboyu görüyorsun. Komboyu görüyorsun. Abi özür dilerim abi. Abi vurma.
Koy bakayım. Ha.
もう一度。もっと打ち立たないと。
Bu kadar. Üstte üç var önünde. Adam olacaksın. Analoğu açmamışım lan ben.
俺が行く。
Abi! Dojladı. Hızlı davrandım. Fazla hızlı davrandım.
みなぎってきた。準備はもう終わった。
Yok artık. Yok artık.
これで
Hadi bakalım. Hakaisats. Rashin! Seviyorum bu ultiyi. Sonsuza dek savaşabiliriz diyor. Rengoku'yu ölümsüzlüğü teklif ettikten sonraki şey o. Diyalog.
やるな。お前とはもっと戦いたかった。
Ama gerçi Hinokami'ye karşı savaştık. Normal ya, normal. Normal. Bir iki maç daha atar bitiririm. Evet. Bunu arkadaşlarla oynayınca güzel oluyor. Ben Rengoku'yu alınca direkt ağlatıyorum onları. Şimdi
問題ない。
bu arkadaşı alalım. Başka kimi alsak? Rengoku'yu oynadık. Tengen'i oynadık. Akaza'yı oynadık. Enmu'yu boş ver. Rui'yi boş ver. En iyi destek karakteri olarak söyleyebileceğim Zenitsu'yu alıyorum.
して俺なの？ただ前に進むのみ。
Giyu'ya acı çektirme savaşı olacak herhalde bu. Olsun. Arkadaşlar Giyu'ya acı çektiriyorum ama siz de bir like edersiniz. Çok makbule geçer be. Hadi bakalım. Neyle karşılaşacağız? Giyu Rengoku kadar iyi oynadığımı söyleyemem bu arada.
水着なぎ。俺が行く。これで十の水着なぎ。
あ、いくよ。それじゃあまた。
水着。
いつでもいいよ。肺が大きくなってるよ。
Let's go. İlk maçı aldık. That's enough. We have a winner.
さあ、行くよ。それじゃあまた。いつでも交代してあ げるよ。
Ne yaptım lan ben?
行くよ。それじゃあまた。いいよ。肺が大きくなってるよ。さあ、行くよ。それじゃあまた。もっともっと血をびっくりさせるんだよ。
Bende de var o.
呼吸を整えて。それじゃあまた。
Aga be. Olsun. Sağlık olsun be. Alırız biz.
さあ、行くよ。
Sağ sağ.
それじゃあまた。さあ、行くよ。それじゃあまた。
E bana illa açtıracağım mı yani bunu? Ne yaptı lan?
いつでも交代してあげるよ。もっともっと血をびっくりさせるんだよ。さあ、行くよ。それじゃあまた。さあ、行くよ。それじゃあまた。
Ben dövülüyormuşum. O counter ata oyunculara karşı daha kolay atarsınız bu arada. Bilgisayar bize okuduğu için sıkıntı. Ayvayı yedik. Adam knockback yemiyor. Knockback yemiyor. Kaç.
それじゃあまた。
これで決める。俺がやる。
いつでも交代してあげるよ。
Fazla erken basıyorum ben M bire ya. M bir de değil gerçi bu ama.
それじゃあまた。
E yeter. Yeter babalı. Babalı değil, babali. Güzel.
じゅういちの型。
Evet.
なぎ。弱者には何の権利も選択肢もない。
Zayıfların bir hakkı yoktur mu? O nasıl laf lan? Sarbaşa babali. Yenilmeni sağlayacağım senin gibi.
上守備だ。
<laughs> Perfect. Evet efendim. Hinokami Chronicles'da böyle bir şeydi. Bilmiyorum. Pek ilgi görürse, iyi bir ilgi görürse daha doğrusu. Hikaye modunda çekebilirim belki. Hikaye modu uzun bir şey değil zaten. En fazla ne kadar olur? Bir saatlik videolar falan çekersen dört ya da beş bölüm. Neyse efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.